Müthiş bir görüntü. Harika bir renk. Bitkimiz tamamıyla meyveye dönmüş, meyve dolu durumda. Evet, şimdiden bile avucumuzun içini dolduracak durumda bitkilerimizin meyveleri. Evet. Hem de ejderlerimiz de gayet güzel. Çok güzel. Ejderle beraber yan yana müthiş bir şekilde çiçeklerimiz geliyor ejderlerimizden de. Evet. Arkadaşlar, full meyve tutumu yapmış durumda bitkimiz. Bunların kısmen bir kısmı dökülecek. Zaten dökülmesi de gerekiyor ama geride kalan bizim üreticimize zaten yetecek. Çok güzel meyvelerimiz. Evet. Burada harika bir görüntü. Evet, üçü bir arada. Çok kaliteli. Bunlar da yine aynı şekilde. Yine üçü bir arada. Dördü bir arada. Ve böyle devam ediyor. Evet, şu an bile avucumun içerisini doldurabiliyor meyvelerimiz. Çok kaliteli bir görüntü var. Yaklaşık bu meyvemizde, bitkimizde 60'a yakın meyve var. Bu bile yeterli. Çok tatlı bir görüntü arkadaşlar. Farkımız bu. Kalaycı tarım farkıyla biz üretimin her zaman içinde olmaya devam edeceğiz. Bu güzel görüntüleri de sizinle paylaşmaya da devam edeceğiz.